İmâm-ı Azam'ın genç bir komşusu vardı. Gaflete düşmüş bu genç, sabahtan akşama kadar içer, geceleri de yerinde duramaz naralar atıp küfürler savurarak etrafı dayanılmaz derecede rahatsız ederdi. Bir gece gencin attığı naralar kesildi. İmam, emsalsiz bir merhametle, "Acaba gencin başına bir hal mi geldi?" diyerek arkasını sordu. Arkadaşları içki yüzünden kavgaya karışıp hapse atıldığını söylediler. Ebu Hanife Hazretleri bu duruma çok üzüldü. Hapishaneye giderek yetkililerden onu serbest bırakmalarını rica etti. Memurlar ancak kefalet ile serbest bırakabileceklerini söyleyince İmâm-ı Azam Hazretleri kefil oldu ve sarhoş komşusunu hapisten kurtardı. Hadiseyi öğrenen genç derhal imamın yanına koştu, nedamet gözyaşları döktü. Artık içkiye tevbe ettiğini söyledi. Bundan sonra ona layık bir komşu ve talebe olacağına söz verdi. Büyük imam gence şefkatle baktı ve hüzünlü bir sesle, "Delikanlı, görüyorsun ya, seni gerçekten biz ziyan ettik. Sana ulaşma gayretini gösteremedik. Asıl sen bize hakkını helal et," dedi. Günaha karşı beslenmesi gereken nefreti, günahkara duyulması gereken kurtarıcı şefkat ve merhamete karıştırmamanın ne güzel bir misali.